Kolektif için niyet aldım ve aklındaki kişi ile iletişim olacak mı sorusunun cevabına baktım. Açılım zamansız zamanadır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman için geçerlidir. Kanala destek için beğenip yorum bırakıp abone olabilirsiniz. Kanalımdaki diğer aklımdaki kişi açılımlarına ve Mart ayı burç yorumlarına da göz atabilirsiniz. Aklınızdaki kişi ile bir iletişim olacak fakat bu iletişim biraz zaman alabilir ve bu iletişim geldiğinde de farklı, hiç beklemediğiniz bir durumla karşılaşabilirsiniz ya da ummadığınız bir şeyi o kişiden duyabilirsiniz. Çünkü bu kişinin bazı saplantılı ve takıntılı olduğu, sabit görüşte olduğu durumlar var ve kendisini bu nedenle size olduğu gibi göstermekte sıkıntı yaşıyor. Bu da dediğim gibi istediğiniz gibi bir iletişim değil de farklı bir şeyler duymanıza neden olabilir.